Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> bu Nether'daki Emmi ve Deep Nether hakkında konuşacağız. Bu Emmi Nether'da sanırım %50 şansla ortaya çıkan bir amcamız. Bu tabii ki de ticarete yanaşıyor. Bu Pixel Station'da da görebilirsiniz. Spawn noktasının direkt sol tarafına giderseniz. Fakat bu aynı itemları satmıyor arkadaşlar. Orada sadece klasik bizim şu red scroll'umuzdan satıyor arkadaşlar. Bu daha farklı bir şey satıyor. Bu Blood Scroll denen bir scroll satıyor arkadaşlar. Ve bazı eşyalar satıyor. Oyunun en değerli eşyalarından biri olan Blades of Turok da bu kategoriye dahil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları almak için bazı materyaller lazım. Bu da tabii ki de Nether Stone denen bir eşya arkadaşlar. Bir Nether Stone için 10 tane Blood Scroll lazım arkadaşlar. Tabii ki de nasıl olacağını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bende bir tane var. Ve bunu nasıl elde edeceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Tabii bunu elde etmek de fazlasıyla maliyetli. Gördüğünüz gibi şuradan bende var mıymış, yokmuş. Hızlıca bir tane Blood Scroll alalım. Ve ben hızlıca bir Nether'ı bitirip geleyim arkadaşlar. Devam edelim buradan. <clears throat> Evet arkadaşlar, hızlıca çıkalım buradan. Umarım Deep Nether'da fail vermem. Çok istemiyorum açıkçası. Güzel, hızlıca Deep Nether'ımıza gidelim arkadaşlar. <clears throat> Deep Nether'ı bitirmenin olayı şu şekilde arkadaşlar. Normal Nether'ın aksine 4 tane anahtar bularak çıkmıyoruz buradan. Şurada belirtilen yaratık sayısının tamamını keserek, yani o haritadaki bütün yaratıkları kestiğimiz zaman kapı açılıyor arkadaşlar. <clears throat> O yüzden bir tık zor açıkçası burası. Ve mobilden yapmayı çok tercih etmiyorum ama bilgisayarda mikrofon olmadığı için ses kaydedemiyorum arkadaşlar. Şöyle ateş püskürsün. Burası fazlasıyla zor. Dün zaten burada bilgisayarda yaptım tabii de bayağı uğraştım. O şeye taşı alabilmek için arkadaşlar. Ve burası Deep Nether, normal Nether'ın aksine belli bir sırayla ilerliyor arkadaşlar. Diğeri gibi rastgele değil. Evet, oyun kasmaya başladı.
Allah. Sen bir öl artık. Allah, az daha yiyorduk. Ve unutmadan söyleyeyim arkadaşlar. Şu benim üzerimde de gördüğünüz gibi şu büyücünün şeyi, kıyafeti veya diğer büyücülerin kıyafetleri, hayaletin kıyafeti, ne bileyim o kılıçlı muhafızın kıyafeti veya kılıcı gibi özel eşyalar sadece Deep Nether'daki yaratıklardan düşüyor. Normal Nether'dan bu eşyaları düşüremezsiniz arkadaşlar. Öyle de bir olay var. Haberiniz ola. Hızlıca şu elemanı keseceğim. Şu elemanı da fail verdik. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi bilgisayarda olsam yapardım. Mobilde fazlasıyla zor. Peki ne olduğunu hızlıca gösterecek olursak <clears throat> şu şekilde kaçmayı başardığınız zaman size şurada göstereceğim. Nether Ember veriyor arkadaşlar. Fakat 10 tane veriyor bu Nether Ember'ı. Şu anda 10 tanesi 300 lira. Dün sabah 750 idi. Dün akşam 400'dü. Şimdi 300'e düşmüş. Ben bu dediğim gibi kaçmayı başarırsanız eğer 10 tane Nether Ember veriyor size arkadaşlar. Ve 100 tane Nether Ember'ı birleştirdiğiniz zaman, kombine et dediğiniz zaman bir tane Nether Stone veriyor. Bu Nether Stone'un dünkü satış fiyatı 4000'di. Şu an 3000'e kadar düşmüş. Ben bu 4000 olunca tekrardan kendisini satacağım arkadaşlar. Ve son, oo, pet güzelmiş. Ve son olarak da arkadaşlar sizlere Deep Nether ile ilgili bir başarım göstereceğim. Bu dün fazlasıyla uğraşmamın sebebi de bu başarım. Zaten bunu mobilden isteseniz de yapamazsınız. Bilgisayarda fazlasıyla gene zorladı gene. Şurada gördüğünüz Finish Deep Nether without taking damage level 35 artı diyor. Bu Deep Nether'ı level 35'in üstündeyken hasar yemeden bitirin diyor arkadaşlar. Bu aşırı zor bir görev. Çoğu kişinin yapamadığı bir görev. Zaten yapmaya da uğraşmayacağı bir görev. Ve ben bunu bilgisayarda fazlasıyla uzun bir süre uğraşarak yaptım arkadaşlar. Fazlasıyla da zorladı. Şu şekilde gördüğünüz gibi neymiş bu? Yani ne olduğunu ben de bilmiyorum. İlk defa sizinle birlikte görüyorum. Neymiş? 5000'de XP verdi. Şu şekilde. Bir dakika. Kıyafet verdi arkadaşlar. Hero Nickel.
Satış fiyatı fazla değilmiş. Girince de giyince de fazla gözükmüyor zaten arkadaşlar. Ne olduğundan da çok emin değilim. Veya ne işe yaradığından. Elemental şey veriyor arkadaşlar. Defans veriyor. O yüzden kendisini kuşanacağım. Satış fiyatı dediğim gibi fazla değilmiş ama başarımı yapması fazlasıyla zor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani Deep Nether'da bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda başka bir bilgiyle görüşmek üzere.